Merhaba arkadaşlar. Bugün, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta nasıl tişört yapılır onu göstereceğim. İlk başta Chrome'a gidiyorsunuz. Buradan istediğiniz yazın. Mesela Monster P N G yazın. Çıkıyor böyle. Bunu mesela yapabilirsiniz. İstediğiniz yazın. Öbür tarafına da atlayıp P N G yazın. Bunun resmini çekiyorsunuz. Çektiğinizde buna geliyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Bakın böyle kesiyorsunuz. Sadece Monster olması gerekiyor. Başka yazılması çıkmaması gerekiyor. Böyle kalacak. Tabii şöyle biraz istediğiniz gibi boşluk bırakabilirsiniz. Ben bırakacağım. Benim bir sürü yaptığım tişörtler var. Mesela kas, kası yaptım. Böyle o Robux'lu aslında. Sonra böyle yapıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Tamam, oldu, bitti. Şimdi geliyorsunuz Roblox'a. Herkes siteden yapıyor. Ben siteden gördüm yapanları. Ben siteden yapmıyorum. Oluştura tıklıyorsunuz sonra. Oluşturdan sonra orada bakın üç tane çizgi var. Ona tıklıyorsunuz. Burada Creations var. Ona tıklıyorsunuz yine. Avatar item var. Buna tıklayıp klasik tişört. Öbürleri Robux'lu. Upload asset diyorsunuz. Sonra geliyorsunuz galeriden Monster seçiyorsunuz. Sizin yaptığınız Monster. Sonra adınızı koyun. Ben direkt Monster koyacağım. Monster yani. Sonra upload'a basıyorsunuz. Telefon ve tabletten göstertiyorum bu arada. Ben şu an tabletten göstertiyorum. Bu şu an yapılıyor. Bunu şu, bu şu an gösterilmeyecek. O yüzden oyundan çıkıyorsunuz. Her şeyi sil yapıyorsunuz. Sonra tekrar Roblox'a giriyorsunuz. Bakın şimdi karakteri gelince ne olacak? Mesela istediğinizi yazın. Mesela kas P N G yazınca kas çıkıyor. Özelleştire basıyorsunuz. Sonrasında kıyafete basıyorsunuz. Kıyafetten sonra böyle klasik tişörtler. Sonrasında da geliyorsunuz, buradan oluyor. Gözükmüyor tabii şu anda. Biz de böyle bakın Monster P N G yazıyor. Bak gözüküyor gördüğünüz gibi. Video biraz kısa. Bugün bir tane daha video çekeceğim. Böyle istediğinizi yapabilirsiniz. Ben bunları yaptım bakın. Tişörtler yaptım böyle. İşte bunları istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Mesela böyle buradan kas seçebilirsiniz. Kas P N G. Sonrasında bunu yapabilirsiniz. Yine gösterdiğim gibi. Bakın bu da geliyor karakterinize. Böyleydi arkadaşlar. Bir video daha çekeceğim. O da Tomb of the Mask olacak. Siz, herkese bay bay. Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bu, bu kadar göstertiyorum. Görüşürüz ve bay bay.